Genç bir Türk kadını olarak ve böyle aklına koyduğunu yapan, işte oraya da gidip İspanyolca öğrenip üstüne İtalyancayı, Fransızcayı da hallederim diyen, her şeye hakim, evliliğinde mutlu görüyorum eşinle, sevgili Cansel'le de çok tatlısınız.
Ay, teşekkür ederim.
Bir arkadaşın hatta yakın zamanda demiş, evlendikten sonra anladım siz gerçekten çok mutlu ve evliliğin hakkını veren nadir çiftlerden birisiniz demiş sana. Bu da önemli aslına bakarsan, biliyor musun, bu şansı yakalamış.
Çok yol kat ettik birlikte. Gerçekten hem mecazi anlamda hem <laughs> gerçek anlamda.
Evet.
Yolculukta insan birbirini zaten daha iyi tanıyor. İlk senemiz çok münakaşalı geçti. Çünkü iki farklı insan.
Evet.
Birbirinin tamamen zıttı insan diyebilirim. Asla bir araya gelmez derdim ki anlatsam roman olur kısmı o ilk tanışmamız ve nefret edişim ondan ve sonra çok aşık oluşum <laughs> hani komik, evet ama onu biz 5 seneye geçirmişizdir herhalde diye düşünüyorum.
Ne tatlı. Ne kadar oldu? Maşallah. Daha niceleri olsun.
O tabii çok güzel bir yol arkadaşı oldu. Birlikte üretiyoruz.
Ne güzel.
Bunu çok seviyorum. Yazıyoruz, çiziyoruz, bir şeyler yapıyoruz. O zaten müthiş bir, yani oyunculuğunun yanı sıra çok da iyi bir yönetmen. O pek daha çok oyunculukla ilgileniyor. Daha çok orayı seviyor. Müthiş bir gözü var. Hem oyunculuk yolculuğumda hem normal hayat yolculuğumda çok güzel bir arkadaşım oldu. Fakat işte böyle herkes gibi birbirimize böyle çekiştire çekiştire.
Olacak o kadar ama.
Yok, şu an gerçekten kendi kendime nazar değdirmeyeyim. O kadar iyi tanıdık ki birbirimizi, yavaş yavaş artık süzülüp gidiyor ilişkimizde.
Değmesin. Çekiştirmeden olmuyor. Çarşafı da ne yapıyorduk küçükken hatırla, yıkanmış çarşafı annelerimiz elimize verirdi. Bir oradan çekerdik, bir oradan çekerdik ki düzleşsin.
Geliştirici bir geliştirici.
Evet, yani niyet iyiyse, aşk, sevgi varsa, sadakat varsa o çekiştirmeyle düzleşiyor zemin. Daha güzel oluyor.
En güzel şey dediğim gibi yolculukta mutluysan.
Evet.
Yolculuk o kadar güzel ki onunla şu an çok özledim. Hemen bir yolculuğa çıkmak istiyorum.
Bir de mesela çekiştirmezsen bir problem var. O zaman ikiniz de aynı yerde, aynı hızda, hep aynı yere doğru gitmişsiniz demek olur.
Objektifiz. O da bana karşı.
O da bir ne oluyor ya, bir şey mi oluyor, biz bir şey tartışmayacak mıyız, bir konuyu konuşup da halletmeyecek miyiz duygusu yaratır mesela bende.
Başkasına karşı kocamcıyım.
Tabii ki.
Ama kendisine karşı tamamen ben o objektif olarak hani yanlışını görüyorsam kendime göre, beni üzen bir şeyini görüyorsam pat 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 söylerim. O da bana aynı şekilde. Önemli olan o.
Hep çok mutlu ol. Çok güzel bakıyorsun.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim sen de bizi.
Çok güzel bir kadınsın.
<laughs>
Seni tanıdığıma çok sevindim. Ne kadar güzel şeyler yapıyorsun.
Ben de.
Yaptıkların yapacaklarının habercisi. O yüzden heyecanla bu yolculuğunda seni seyretmeye devam etmek istiyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Ben de seni dinlemeye doyamıyorum. Gerçekten izlemeye doyamıyorum.
Teşekkür ederim.
Umarım birlikte yine uzun yolculuklarımız olur.
Yapalım. Evet, yani
Tiyatroda oynayalım.
beni bir yolculuğa çıkar lütfen.
Olur. Evet.
Tiyatro dedin, şu anda kafamda bir şey canlandı. Dur bakayım. Sen defterime yazarken